İşte hamur hazır. Şimdi iç malzemelerine geçelim. <laughs> Bu taşlar onun Ken'le buluşmasını engelleyecektir. <laughs> Ken'le buluşamayacaksın Barbie. Ken'le buluşmak için çok heyecanlıyım. Ah, komşu komşu bekle bekle. Hı? Ne oldu Chloe? Anlaşılan işin var gibi ama ben de sana tam kurabiye yapmıştım. Ha, çok düşüncelisin. Tamam hadi o zaman bir tane alayım. <laughs> Hı? Au! Ay Barbie, ne oldu, iyi misin? Hayır, hiç iyi değilim. Dişlerim elimde kaldı. Evet, her şey olması gerektiği gibi. Tamamdır, dolgunuz hazır. Tekrardan geçmiş olsun.
Benim karnım acıktı da.
Ancak 3-4 saat sonra yiyebilirsiniz.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler, kolay gelsin.
Of, merhaba. Barbie, onlar senin dişlerin mi? Çok geçmiş olsun. Evet ama onları geri takabilirsin değil mi? Lütfen. Evet Barbie, aç bakalım ağzını. Biri burada. Biri de burada. Hiç merak etme Barbie, şimdi onları geri takacağız. Doktor, bir daha düşmezler değil mi? Bu özel yapıştırıcıyla şimdi onları yerine sabitleyeceğiz. Tekrardan çok geçmiş olsun Barbie. Lütfen daha dikkatli ol. Tamam doktor. Çok teşekkür ederim. Evet, dişlerim yerinde ve gayet sağlamlar. Şimdi artık Ken'le buluşmaya gidebilirim. Hoşça kal.